Merhaba arkadaşlar. Sonunda Bahar dizisine başladım. Dayanamadım arkadaşlar. Herkes bu diziden bahsediyor. Ay dedim ne oluyor, ne bitiyor? Ay bu kadar geri kalamam. Bahar dizisini izlemem lazım. Ve başladım. İnanılmaz böyle hızlıca bitirdim. Bütün bölümlerde bitti, öyle kaldım. İnanılmaz güzel bir dizi yapmışlar arkadaşlar. Yani gerçekten izlemediyseniz muhakkak izleyin. Bir de böyle kadın hakları, kadınların evle kariyer arasında o ikilemde, ikircikte kalmaları, işte kendisini böyle sıfırdan inşa etmeye çalışan bir kadının mücadelesi. Ama bütün bunları yaparken inanılmaz eğlenceli. Senaristi tebrik ediyorum. Yani o kadar güzel bir senaryo yazmış ki. Oyuncular da zaten çok başarılı. Demet Evgar zaten yılların çok iyi oyuncusu. Burada da tam bir parlamış, inanılmaz bütün yeteneklerini ortaya çıkarmış. Hastanedeki şeyler, olaylar falan da gayet eğlenceli izlemesi. Katakulli kaos falan da var dozunda ama çok da eğlenceli bir dizi. Doğaçlamalar falan da ayrı bir renk katmış. Gerçekten YouTube'da bakıyorum 20 milyon falan izleniyor. Ah dedim ne oluyoruz yani, Bahar dizisi neymiş ya? Yani gerçekten Türk dizi piyasasına inanılmaz bir şekilde bence girdi ve son dönemlerin en başarılı dizisi oldu. Tebrik ediyorum. Yani böyle dizilere daha çok ihtiyacımız var. Kore uyarlaması olduğunu ben öğrendim. Ama buna rağmen çok başarılı bir uyarlama yapmışlar. Onun için de senaristleri, oyuncuları, bütün ekibi tebrik ediyorum. İnanılmaz güzel bir dizi olmuş arkadaşlar. İzlemediyseniz mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Bahar. Hoşçakalın.